Aracımda şöyle bir sıkıntı var. Daha önce merkezi kilit yoktu. Anahtarla açıp kapatıyordum. O zaman sıkıntı yoktu. E, M F K merkezi kilit uzaktan kumanda bağladım. E, şu sorunu yapıyor, şu sıkıntı yapıyor. Kapı kilitleri açık şu anda. Kapı açık. Gördüğünüz gibi açık. Kilitlemeye basıyorum. Şu etki etmiyor. Onu yanlış anlamayın. Bu sıkıntı yapıyor. Kilitliyormuş gibi yapıyor. Tekrar kilitlemeye bastığımda zaten merkezi kilit beyni algılamıyor. Kilitliymiş gibi düşünüyor arabayı. Açtım diyorum merkezi kilit beynini. Tekrar kilitliyorum. Yok. İki motor, ön kapıların motoru orijinal. Emopar. Motorlardan mı yapıyor bilmiyorum. İki motorda zırıltılı ses yapıyor bazen. Gördüğünüz gibi. Bunu bazen yapıyordu eskiden. Ama artık sürekli yapıyor. Mesela anahtarla kilitlediğimde de aynı şekilde. Mesela şu an bir sıkıntı yok ama bazen anahtarla kilitlediğimde bile kilitliyorum, tekrar açıyor, kilitliyorum, tekrar açıyor. Üçüncüde basılı tutarsam şu şekilde kilitliyordu. Açma tuşuna basıyorum. Mesela açmadı. Şimdi açtı. Böyle bazen sorunlar yapıyordu eskiden. Gene de açılıyordu yani. Mesela kilitlemedi. Aynı bu şekilde. Yani aynı böyle yapıyor. Sıkıntı neden olabilir? Heh, aynen bu sıkıntı yapıyor bazen. Açıyormuş gibi açmıyor. Şu an açtım. Beyni yandı şeyin. Bir de bazen böyle takılı kaldı mı biraz çalışmıyor. Mesela bir iki dakika çalışmıyor. Ondan sonra tekrar çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela böyle. Aradan biraz zaman geçti, çalıştı.
Şu çubuğun inmemesi önceden sağ ön kapıdaydı. Şu an bu kapıda. Mekanizmayı kontrol ettim. Mekanizma sağlam. Motoru dışarı aldığımda aç kapı yapıyorum elimle. İt kapı yapıyorum. İt çek yapıyorum yani aç kapı gibi. Sıkıntısız aç kapı yapıyor ama böyle olduğu zaman sıkıntı var yani. Gördüğünüz gibi. Sizce neden olabilir?